Mersin Milletvekili Gülcan Kış. Buyurun Sayın Kış.
Sayın Başkan, üniversite öğrencilerimiz eğitim öğretim hayatına başladılar. Ancak öğrencilerin hiçbirinde ne bir heyecan ne de bir mutluluk var. K Y K yurtlarının yetersizliği, özel yurtların ve ev kiralarının yüksek olması sebebiyle barınma krizi hala devam ediyor. Bakın her gün gazete manşetlerinde öğrencilerin barınma sorunu yer alıyor. Başta Mersin olmak üzere özellikle göç alan kentlerde yüksek kira bedelleri öğrencilerimizi ek iş yapmaya zorluyor. Neyse ki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz öğrencilerimizin barınma sorununu çözecek önemli projeler yürütüyorlar. Mersin Büyükşehir Belediye'miz verdiği desteklerle üniversiteli dostu belediyeler listesinde ilk beşte yer almaktadır. Ancak yüksek enflasyon öğrencilerimize nefes aldırmıyor. Tüm bu nedenlerle öğrencilerimizin barınma krizini çözmek için verdiğimiz meclis araştırma önergemiz acilen gündeme alınmalı, konu komisyonda görüşülmelidir. Saygılarımla.